Yolculuğuna bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Ankara'da küçük bir atölyede başlayan firma, tarım traktörlerini iş makinelerine çevirmekle işe başlamış. Üretimleri inşaat dünyasının vazgeçilmezi, kazıcı, yükleyici makineler. Deyim yerinde ise inşaat sektörünün yorulmaz robotlarını üretiyorlar. seksenlerin sonları firmayı ulusal bir boyuta taşırken doksanlar dünyanın ilklerini üretmesine şahitlik etmiş. Firma bugün Avrupa, Afrika, Avustralya, Asya ve Güney Amerika topraklarına dek yüze yaklaşan ülkeye üretimleriyle imza atıyor. Firma Ar-Ge Teknik Destek Yöneticisi Aykut Dilden, yerli üretimde ezber bozan Ar-Ge şaheserini anlattı.
Şu anda standımızda görmekte olduğunuz e, makinamız kazıcı yükleyici makinamız. E, makinamızın ön tarafı e, yükleme aparatı olaraktan kullanılmakta. Arka tarafı ise kazıcı dediğimiz e, bölümü. E, firmamızda e, çok fazla miktarda Ar-Ge projesi yürütülmekte. Arkamızda görmekte olduğunuz makine de şu anda e, ülkemizdeki en donanımlı e, bu alandaki kazıcı yükleyici makineler arasında yer almaktadır. E, kurumumuz bu yıl Ar-Ge merkezi oldu ve e, dün de Ar-Ge merkezi belgemizi Sayın Bakanımızın elinden zaten aldık. Ar-Ge projelerimizin çeşitli süreleri tabii ki oluyor. Yani bir makinenin tek bir e, zaman dilimini vermektense belirli komponentleri belirli zaman dilimlerinde yapılmakta. Ve bu arkamda görmekte olduğunuz makine de yüzde yüz Türk mühendisliği ürünü olaraktan ve tabii ki yüzde yüz Türk sermayesi olan bir firmayız. E, Dünyanın birçok yerine e, ülkemizden çıkan bu makineleri ihracatını gururla yapmaktayız.
Kazıcı ve yükleyici donanımları Ar-Ge ile yeniden tanımlayanlar yüzde yüz Türk mühendisliğini dünyaya sunmanın gururunu yaşıyor.
Evet, şu anda e, arkamda görmekte olduğunuz makine ve e, buradaki kongrezyumun dışında sergilediğimiz makinamız ekskavatör. Bunun e, bu her iki makinede de şu anda biz Türkiye pazar lideriyiz. Son özellikle beş yıldır lastik tekerlekli e, backhoe loader'da, kazıcı yükleyicide ve ekskavatörde Türkiye pazar lideriyiz. Onun dışında yaklaşık yetmişten fazla ülkeye de ihracatımız olmakta. Başta Rusya, Tunus, Cezayir ve Avrupa'nın birçok ülkesi olmak üzere birçok Afrika ülkesinde de e, Türk mühendisliğinin ürünlerini gururla sergilemekteyiz.
Sırası geliyor soruyoruz. Bu cihaz neler yapar?
Neler yapmazı saysam belki daha kolay olacak ama öndeki bölümde yükleme, yükleme yapıyoruz. Nedir? Bunun dışında dozer bıçağı dediğimiz ayrı bir bölüm de var açılır kepçede. Burada da tesviye işlemleri yapılmakta. Üçüncü bir bölüm olaraktan da forklift çatalını düşünebiliriz. Forklift çatalı da yükseğe malzeme kaldırma, yani bir nevi forklift işlevi için kullanılmakta.
Makinamızın arka bölgesi de kazıcı grubumuzu şu anda görmektesiniz. Kazıcının dışında aynı zamanda burada kırıcı aparat takaraktan makinenin arka bölgesini kırıcı olaraktan da kullanmaktayız.
Teknolojiyle hızına hız katanlar, Ar-Ge'yi en iyi tanımlayanlar kuşkusuz. Biz de dildene yeni nesil üretimler lügatine eklenecek mesajı soruyoruz.
Sektörünüzde büyüyebilmek ve dünya markası olabilmek için ki vizyonumuz zaten dünya markası olmak. Bu noktada Ar-Ge'nin payı hiçbir şekilde göz ardı edilemez. Zaten tüm dünya firmaları Ar-Ge yaparaktan bu noktaya gelmiş durumda. O yüzden biz de, bizim de buradan paylaşacağımız olay Türkiye'den çıkacak dünya markası olacak firmalar olaraktan Ar-Ge'siz bu işin başarılamayacağı yönünde ve yerli malına önem vermemiz gerektiği noktasındadır. Aktaracaklarım bu yönde.
Türkiye'nin iki bin yirmi üç yılı hedefi olan beş yüz milyar dolar ihracat verisi, ihracatçı yapının artışını gerektirirken, aynı zamanda pazar çeşitliliğini de kaçınılmaz kılıyor. Ancak tüm bunların ötesinde bir gerçek var ki hedefte, amaca giden yolda ilk eşik katma değeri yüksek ihracat.